Tamam. Sen bakayım.
Onların avradı beyler, çık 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 çık.
Olursa güzel olabilir. Onların
Avradını siktiminin çaydanlıkları sizi. Siktirin gidin lan burada amına koydukları.
Bir gelsenize beyler. Garice Bey siz bir burada bekleyin. Siz beyler ben de gelin ben.
Kadir söyleyeceğiz.
Beyler baskın için bu adamı da adamla da konuşsak mı? Bunda bir şey yapsak mı bunda da?
Bence
Pek güvenilir gelmedi.
Adam lazım.
Sesi bile yok adamın.
sesi harbi sesi yok amına.
Ya adam lazım bize yani.
O zencinin
Yok,
Ya bir şey
soldaşı olmak istedik mi kanka ben?
biz bununla nasıl baskın atacağız?
Bebeğim bir konuşalım.
Gel.
Olmazsa bir şey olmamış gibi
Benim
Tamam. Sen konuş, sen
konuşma olmadı der gideriz.
soldaşı olmamak için yürekli olması lazım.
ikine kal sesin daha yüksek, sen konuş.
Tamam gel.
Onunla yüzüne sürt, belki kabul eder.
<laughs> Sizin polislerle aranız nasıl? Kötüdür bence.
İdare eder diyor herhalde.
Ne diyor ama? Ha? İdare mi eder?
İdare eder.
Ne işlerinde illa ki sevmediğim birileri vardır. Mesela bak gay olan yapışmıştır illa ki sana.
Vardı bir tane pezevengin önde
Ne diyor amına koyayım?
Kanka
Her neyse.
giden, onu sevmiyor olabilirsin.
bu duymuyor kulakları, bağır bağır duymuyor.
Her neyse. İşte
Yakınlaş, bağır bağır kulağına doğru bağır.
Tabii ki de var bak, tabii ki de.
Siz gene iyisiniz.
Sunucu kalırsak abi.
hadi beyler, hadi beyler.
Kanka işte en son sen hangi ya?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Kanka ben vallahi Galatasaray Fenerbahçe vermeyi düşünüyorum ya.
Ya yok oğlum, Galatasaray'la Fenerbahçe verilir mi ya?
Selam beyler.
Bence Galatasaray
Selam beyler.
Bilmiyorum ya ama iyi bence.
kazanır.
Bence vermezdim ben.
Bence Galatasaray kazanır.
Bence ben kazanırım. Bence ben kazanırım.
Ne oluyor beyler, hayırdır?
Beyler arkadaşlar beni dinliyor musunuz? Burada hepiniz polise gıcık kapıyorsunuz değil mi?
Seni alakadar etmez kardeşim ya. Gıcık kapıyoruz ya gıcık kapmıyoruz. Ne alakadar edersin?
Kanka.
Polislerden biz de gıcık kapıyoruz. Doğru bir şey. Evet.
Aynen.
Bak biz zaten güçlüyüz. Silahlarımız falan vesaire var. Sadece adam eksiğimiz var. Siz de 3 kişisiniz.
Ha.
Toplam 7 kişi olur.
E bizim ne var, ne olacak?
Bunların içinden geçeriz.
Biz 3 kişi değiliz. Biz 8 kişiyiz.
Oo tamam. 8 artı 3 11 eder. 11 kişi polislerin içinden geçebileceğimi düşünüyorum yani ben.
Evet.
11 kişiyle.
Polislerin ben devlete baş kaldırmam.
Ha, o zaman sen korkaksın kardeşim.
Ben arkadaşlarımı öyle şeylere
Ananı sikeyim.
Sen kime korkak diyorsun lan?
Arkadaşa dedim ya, arkadaşa dedim. Oğlum ne korkak adamsınız ya. Ne korkak adamsınız oğlum.
Arabaya binin uzaklaşın ha. Uzaklaşın o zaman beyler.
Tamam. Tamam.
Bak benim kim olduğumu bilmeden bana racon kesmeyin. Sıkarım kafanızı hep.
Tamam. Tamam. Kanka bunlar 8 kişi bizi siker. <laughs>
Devam et.
Ama ben bunun asla altında kalmayacağım.
Ha, kim kime racon kesiyor? Aşağı düştü salak. Ah.
Ananı sikeyim. Hayır.
Ha, ne yaptın oğlum?
Ben buga düştüm kanka.
Amına. Garibanın yüzü gülür mü amına koyayım?
Ha evet, bize şimdi yük yani kaç kişisin sen mesela, tek başına mısın? Tek başına mısın?
Ya arkadaşım var da şu an.
Tamam. Şu an sen bir şeye bak. Sen kapıya bak. Sen buraya boş ver. Kapıya bak sen. Kapıya bak sen.
Ya ben tek başıma ordu gibiyim. Şöyle size göstereyim.
Tamam. Tamam.
Oo,
Ona hem fikiriz canım, eyvallah. Tamam. Eyvallah, tamam. Ona okeyiz. Ona okeyiz. Şimdi bizim şöyle bir amacımız var ki tabii senin az önceki olay hep bu sohbetten dolayı çıktı. Şimdi senin polislerle falan aran nasıl bu pavyondakilerle? Az öncekiler pavyonun adamlarıydı.
Kötü. Bunlar benim arabamı patlattı.
Oo, iyi. İyi, iyi.
Tamam. İşte biz de onlara düşmanız. Hem pavyona hem polislere. Çünkü polisler pavyona yardım ediyor, pavyonda polislere yardım ediyor.
Bu ne abi böyle? Ne yapmışım ben?
Yani ya ne oluyor amına koyayım? Bir gidin de doğru düzgün bir konuşma yapalım bir yerde ya.
Araba geldi, araba geldi.
Beyler, beyler, beyler.
Hasiktir, hasiktir, hasiktir.
Adamlar bunlar, o adamlar.
Beyler silahları çekin. Silahları çekin beyler. Sıkın sıkın direkt.
Sıkın sıkın, ateş serbest, ateş serbest, sık.
Lan ben neredeyim? Ben neredeyim? Beni alın. Beyler beni alın, yardım lazım.
Nasıl halletsin ya?
Beyler aşağıda kaldım. Aşağıda kaldım.
Nerede oğlum ben göremiyorum.
Çek beni. Aşağıda kaldım.
Kanka silah lazım, kanka silah lazım, silah lazım kanka. Sensin, silah lazım.
Bana yardım lazım. Bana bir yardım, bana bir yardım etsin.
Kadir, Kadir yardım et.
Kadir bana bir yardım et, aşağıda kaldım. El at bana.
Buga girdi Kadir.
Kadir bana bir yardım et, aşağıda kaldım. El at.
Kadir nerede ki?
Bana bir yardım atar mısın? El.
Aa yedim ben. Adamlar geliyor, adamlar geliyor. Çok seri ol. Adamlar geliyor.
Batu ne yapıyorsun?
Adamlar geldi.
Abi?
Ne yapıyorsun oğlum? Adamlar bize sıkıyor amına koyayım.
Monty Jackson.
Usta, biz de keleş alsaydık. Hayri! Şerefsiz.